Kızlık zarı iç dudakların bittiği yerde vajinanın girişinde bulunur. İnce bir doku katlantısı şeklindedir. Birçok farklı tipi mevcuttur. Kimilerinde kalın duvarlı, kimilerinde septalı, kimilerinde ise hiç olmayabilir. İlişki sırasında penisin vajinaya girmesiyle veya farklı sebeplerden travmatize olması durumunda kızlık zarı yırtılır. Kızlık zarı yırtılmasına kızlık zarı bozulması denir. İlk ilişki sırasında mutlaka kanama olacak diye bir durum yoktur. Çünkü kızlık zarı damarsız bir yapıya sahiptir. Kişinin kendi bağ dokusu gevşekliği sebebiyle, kızlık zarının esnek olması nedeniyle ilk gecede kanama olmayabilir. Bu kişinin bakire olmadığı anlamı taşımamaktadır. Kızlık zarı kanaması genelde pembemsi hafif bir kanamadır. Yoğun bir vajinal kanama olmamaktadır. Yoğun vajinal kanama olan hastalarda daha çok bu kanamanın sebebi kızlık zarına bağlı olmayıp vajinal laserasyonlar yani yırtıklara bağlıdır. Bunun sebebi ise kişinin o an kendini kasması ve vajinal ıslaklığın tam olmamasından kaynaklanmaktadır. Himen yani kızlık zarı muayenesi kişinin kendi başına yapabileceği bir muayene değildir. Ayrıntılı bir muayene için mutlaka bir jinekoloğa başvurmasını önermekteyiz.